Anam, anam. Kapıda bileti belki satamadık. Para kazanamadık. Ama belki alatura çıkar diye kendimi avutuyordum. Düşünürken çıka çıka anam çıka bu çıktı.
Aa, bu ne be?
Alatura.
Ya bütün alatura bu demir bir lira mı Pembe abla ya?
Ha, maalesef müşteri bizim kızlara alatura diyerekten Rıza bir, bir tek bunu yapıştırmış.
Yok be, ne alaturası? Benim cebimden düşmüştü o. Ben de nereye düştü dedim. Ver şunu.
Ha işte anam o da gitti. Hiç alatura yapıştırmamışlar oldu. Hepten keşkülledik.
Bütün müşteri patron Ali'nin mekanına gidiyor. Bize kimse gelmiyor.
Yani o istifine tükürdüğümün imalat hatası Halil alt etti bizi öyle mi?
Maalesef öyle. Değil mi Pembe abla?
Of of. Keşke size uyup güzelim patronumu terk etmeseydim şipşak.
Rıza!
Ya şimdi ne yapacağız kız ana?
Ya yanlışım varsa düzeltin ama ben derim ki herkesin sevdiği bir şarkıcı bulup getirsek. Bir konser yapsak o zaman çok şugat sipali kazanırız. Kumpanyayı da kurtarırız.
Ay Selim, kaydırı kupak konuşup durma be. Bir şarkıcı buraya çıkmak için kaç para ister senin haberin var mı?
He. Hem şarkıcıyı kim kaybetmiş ki biz bulalım, ha?
Tabii canım. Nereden bulacağız şarkıcıyı ya?
Bir dakika. Aklıma geldi bir şey. Metin.
Hangi Metin?
Hı?
Metin. Metin.
Hangi Metin bey? Hangi Metin?
Metin Şentürk.
Ne?
Benim devamlı müşterimdir o. Her gün benden çiçek alır. Onu mu çağıralım gelsin?
Ya saçmalama Pembe abla ya. Sen Metin Şentürk dediğin adam bir konserden kaç para alıyor biliyor musun? Hiç almıyorsa elli kağıt alıyor be. Hayret bir şey.
elli milyon mu dedi?
He.
Yok, elli gazoz kapağı. Ne milyonu ya? Milyar, milyar.
Milyon diyorsun.
Ee.
Deme be.
Şarkıcı çıkarma işi yatar o zaman. Yarın sabah boynumuzu kırar, hmm. patron Halil'e gideriz, af dileriz. Belki bizi işe geri alır.
Şşt, bir dakika. Metin'i, Metin'i nasıl getireceğimizi buldum. Hem de bedava getireceğiz.
Bedava mı getireceğiz dedin?
Bedava.
Sorma ayıp, nasıl olacak o iş Pembe abla ya?
Kız ana, senin gözlerin gene böyle fıldır fıldır dönüyor ha. Yoksa sen yine bir dalavere mi çevirirsin kız?
Aferin kızım. Ananı çok iyi tanımışsın. Tebrik ediyorum. Anam siz bu işi bana bırakın. Ben de yarın Metin Şentürk'ü burada da konsere çıkarmazsam bana da... Ay, be, vallahi gerçekten yani bana da pembe demesinler. Öf anam. Elim şey.
Ay ne oluyor?
Süslü Pakize. Sen buraya kokoşluğa mı geldin kız? Kaportayı cila çekmeyi bırak da kalk yerleri sil.
Ya Pembe abla orucum ben. Oruçlu oruçlu yerlerimi sileceğim ya.
Lan!
Can mı dayanır buna be?
Hı, nane ruhlu. Mübarek orucu bahane etme. Çalış, kalk yerleri sil dedim sana. Gelip kontrol edeceğim. Vallahi ayna gibi olmazsa o uzamış dilini kökünden çeker alırım ha.
Hadi oradan be.
Hı.
Dilimi çekip koparacakmış benim. Çekil şuradan. Tüküreyim böyle işe ben be.
Bak, bak.
Ev mi yoksa C I A'nin işkence merkezi mi belli değil. Şu halime bak be. Oruçlu oruçlu
Konuşma.
Pembe,
çalışıyorum ya. Babam da yok diye bu
Hı.
yazık değil mi?
kadın iyice
Baba.
Bari Ramazan'da eziyet etme şu kıza.
Şuna bak ne hale geldim.
Sen de her şeye karışma.
Yeni gelin diyorum. Bak bak.
Evdeki otoriteni sarsıyorsun ha, olmaz ki ama böyle.
Baba baba neredesin baba ya?
Telefonum nerede anam benim, şu Metin'i ben bir arayayım da onunla buluşmaya gidecektim ya.
Ne hale geldim şuraya bak, yeni gelinim ben.
Sen!
Aman be! Ay!